Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. doksan derste A Y T Matematik Kampı'nın geldik altmış dördüncü dersine ve bu dersimizle beraber de türevde üçüncü dersimizdeyiz arkadaşlar. Ve bu dersimizde türev alma kurallarını tamamlıyoruz. Bilginiz olsun. Bu dersimizde çarpım bölüm türevinden bahsedeceğiz ve aynı zamanda da zincir kuralı ve bileşke fonksiyon türevlerinden de bahsedeceğiz. İsterseniz üçüncü dersimizi anlatımında yine beraber yapalım. Şimdi geldik çarpım ve bölüm türevine. Şimdi çarpım ve bölüm türevi nasıl yapılıyor beraber bakalım isterseniz. Ben şöyle kısa ve öz bir ifade yapıyorum. Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyoruz. Yani y eşittir u çarpı v gibi bir ifade ise eğer ben bunun türevini aldığımda birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi şeklinde ifade ediyorum. Tamam. Bu çarpım türevinin ne olmuş oldu? İfadesi olmuş oldu. Yani mesela basitten iki x artı üç ile mesela ne yapalım? E, kök x artı yedi x'in türevini alalım. O zaman biz bu ifadenin türevini alırken ne yapacağız? Birincinin türevi diyeceğiz iki çarpı ikincinin aynısı kök x artı yedi x artı ilki aynen kalacak. Şimdi geleceğiz ikincinin türevini alacağız. Bu ifadenin türevini alacağız. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'ti galiba. Artı yedi x'in türevi de yedi idi. İşte biz ne yapmış olduk? İfadesinin türevini almış olduk. Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyoruz. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde biline. Bunu böyle ben bir tık küçültebilir miyim? Şöyle küçülttüm mü? Küçülttüm. Şöyle kalsın. Tamam peki. Şimdi birden fazla, yani ikiden fazla da çarpım olabilir açıkçası. Ama işte o yüzden biraz önceki kullandığım kalıbı kullanıyorum. Her defasında farklı bir çarpanın türevini al dememin sebebi üç tane çarpım olsa da dört tane çarpım olsa da aynı şey geçerli. Yani f çarpı g çarpı h dediğinde o zaman birincinin türevi çarpı g çarpı h artı f çarpı g'nin türevini çarpı h artı f çarpı g çarpı h'ın türevi şeklinde her defasında farklı bir çarpanın türevini alarak ilerliyorum. Bölüm türevi aslında bölüm türevi de çarpım türevinden geliyor. Yani şöyle onun bir ispatını yaparım isterseniz. Şimdi bölüm türevini nasıl yapalım? Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü alttakinin karesi. Yani çarpım türevinde hani her defasında farklı bir ifadenin çarpanını alıyoruz demiştim ya. Orada arada artı vardı. Burada arada eksi olacak. Sadece alttaki paydadaki ifadenin karesi aşağıda olacak. Aslında şöyle düşünebiliriz. Y eşittir u çarpı v üzeri eksi birin türevini almak istediğinizde mesela bir ispat yapalım basit bir şekilde. Birincinin türevi çarpı ikinci çarpım türevinden ispat yapacağım. Artı birinci çarpı ikincinin türevi. Şimdi biz v üzeri eksi birin türevini alacağız. Şimdi v üzeri eksi birin türevini alırken ne yapıyorduk? Bir kuvvet fonksiyonu. Üçlü çektireceğim. Kuvveti başa alacağım. Eksi bir. Sonra Ne yapacağım? Kuvveti biraz azaltacağım. Daha sonra da ifadenin türevini alacağım. Doğru mu? O zaman şimdi burayı bir düzenleyelim bir arkadaşlar. O zaman ne oldu? U'nun türevi bölü V oldu. Şimdi buradaki eksiği araya alalım. U çarpı V'nin türevi bölü V kare geldi. E payda eşitlersek buraya V yazarsak ne oldu arkadaşlar? U'nun türevi çarpı V eksi U çarpı V'nin türevi bölü V kare şeklinde bölüm türevi gelmiş oldu. Yani biz ne yaptık? Bölüm türevini aslında çarpım türevinden de söyleyebiliyoruz ama tabii böyle biraz uzun oluyor. O yüzden mutlaka yine ne yapıyoruz? Pratiğe ihtiyaç duyuyoruz. Çarpım türevinde ne yapıyoruz? Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyoruz. Aradaki işaret artı. Bölüm türevinde de yine çarpım türevi gibi türev alıyoruz. Aradaki işaret eksi. Bir de ekstradan alttaki yani paydadaki ifadenin karesini ekliyoruz. on beş. Şimdi böyle bir çarpım türevi olduğunda biz önce türev alalım. Sonra da üç yazalım. Peki f'in türevinde üç dediğinde x kare eksi birin türevi iki x çarpı üç x artı iki artı x kare eksi bir beklesin çarpı ikincinin türevi. Daha sonra da güzel kardeşim sen ne yaz diyor? X gördüğün yere üç yaz diyor. O zaman üç yazarsak altı, dokuz, on bir artı üç yazarsak sekiz çarpı üç. İşlem hatası yaparsam kusura bakmayın arkadaşlar. Öyle hocam yanlış yaptıydım falan filan. Haklısınız ama ben de insanım yani arada kaçıyor. Eğer ya işlem hatası yaptıysam bilginiz olsun, affola diyelim. Tamam. Şimdi x'e üç verdik altı oldu. üç verdik on bir oldu. Şimdi <laughs> bir daha kontrol ettim, tırstım. üç verdim sekiz, üç tamam yirmi dört, altmış altı, doksan. Ya, tamam peki. Mesela on altıda on altıda ilkine benziyor gibi tekrar bir daha çarpım türevi alalım. Ne yapıyorduk? Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyoruz. İlkinin türevi üç x kare çarpı ikinciyi aynen yazıyoruz. Artı ilki sabit kalıyor. Bu sefer ikincinin türevini alıyoruz. O da iki x eksi bir oluyor. Türev alırken artık hani kuvvet fonksiyonu türevini hızlıdan almayı biliyoruzdur. Değil mi? Şimdi buradaki birin de türevi iptal oldu. Şimdi f'in türevine kaç yazıyoruz arkadaşlar? bir yazıyoruz. bir yazdığım zaman üç, bir yazdığım zaman bir eksi bir artı bir artı bir yazdığım zaman bir artı iki çarpı bir yazdığım zaman da iki eksi bir. Burası bir, burası üç, burası üç. Sonra burası bir, burası üç. O zaman burası da üç. Cevabımız ne geldi? Soner Hoca'nın ikinci uğurlu sayısı altıymış arkadaşlar. Tamam. Geldik on yediye. Bakın üçlü bu sefer. Tamam. Ne demiştik genel bir kalıp olarak? Her defasında farklı bir çarpanın türevini alıyoruz. Şimdi ben bunun türevini almak istersem o zaman şöyle diyeceğim. Birincinin türevi üç x kare çarpı ikinin türevi sıfır çarpı üç x artı iki Çarpı x artı beş artı, şimdi biz birinci terimin türevini aldık. İkinci türevin şunun türevini alacağız. O zaman üç diyeceğiz. Diğerleri aynen kalacak arkadaşlar. Şöyle burası da x artı beş. Peki şimdi bunun türevini alacağız. Oradan da bir geldi. Diğer ekleri gelecek. X küp artı iki çarpı üç x artı iki. Ne yaptık? Her defasında farklı bir çarpanın türevini aldık. Şimdi f'in türevine kaç yazalım? bir yazalım. O zaman üç çarpı bir yazdık beş, bir yazdık altı artı üç çarpı bir yazdık üç, bir yazdık altı artı bir çarpı bir yazdık üç çarpı bir yazdık beş. on beş burası kaç burası? otuz altı. Oo baba salladın. elli dört burası. Burası da doksan galiba. O zaman bunlar kaç yapıyor? altmış dokuz, yüz elli dokuz yaptı diyebiliriz. Buradaki hikaye hani benim işlemi doğru yapıp yapmadığımdan ziyade senin kalıp olarak her defasında farklı bir çarpanın türevi alınacağını biliyor olman arkadaşlar. Tamam, anlaştık. Şimdi geldik on sekize ve eşeğin kulağına su kaçırmışız. on dokuz, yirmi tane ifadeden bahsetmişiz. Bu yirmi tane ifadenin çarpımını alacağız. Yani ben bu soruya şey diyorum ya, piyasanın kaşar sorusu. Bunu çözmeyen kişi yoktur yani. Her yerde, her kaynakta görürsün böyle bir soruyu. E ben de bir tane çözeyim, değil mi? Piyasanın sorusu bu. Piyasa sorusu diyelim. F'in türevinde üç nedir demiş. Hani abartmışız biz. Şimdi mantıken düşündüğünüzde bunun türevi çarpı diğerleri. Sonra bunun artı, bunun türevi bir çarpı diğerleri. Yalnız diğerleri dediğinizde şu x eksi üç çarpanı kalıyorsa eğer, siz en sonunda fonksiyonu üç yazdığınızda orası ne olacak? Sıfırlanacak. O zaman şöyle bir hareket yapayım. Bak şu x eksi üçü ayırayım ben. Şöyle bir gruplaştırayım ben bunu. O zaman x eksi üç çarpı oraya da ne diyeyim? Mesela gx diyeyim. Olur mu? Yani parantez içine aldığım nasıl bir parantezse şurası. Şurası parantez oldu, tamam. Oraya ben gx diyeyim. Şimdi ben türevini alayım. Şimdi türev aldığınız zaman ne oldu? Çarpım türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci. X eksi üçün türevi ne yapar? bir çarpı gx artı x eksi üç çarpı g'nin türevinde x. Kabul? Peki bakalım f'in türevine kaç yazacağız? üç yazacağız. O zaman g üç artı üç yazdığım zaman o zaten buraya üç yazınca bu gidiyor galiba. Sıfırlıyor. İptal oluyor. O zaman benden aslında kısacası paranteze aldığım yerde her paranteze üç yaz diyor. üç yazarsam ne oldu? iki. üç yazarsam bir. Şimdi bir sonrakisi x eksi dört. üç yazarsam ne oldu? Eksi bir. üç yazarsam eksi iki. Bıdı bıdı bıdı. üç yazarsam eksi on yediye kadar gidecek. O zaman burası ne yaptı? iki çarpı on yedi tane varsa tek tane vardır. Tek tane parantezin hepsi eksi olduğuna göre eksi çıkacak sonuç. on yedi faktöriyelde bunların birden on yediye kadar olan sayıların çarpımıdır. Yani eksi iki çarpı on yedi faktöriyel bizim işlemimizin sonucudur arkadaşlar. Tamam. Burada dikkatli olup da mesela buradaki burayı sıfırlayan bir ifade olduğu için. Mesela burası f'in türevinde dört olsaydı o zaman dört x eksi dördü paranteze alacaktım.
Hadi bakalım geldik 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 on dokuza. Burada da bir çarpım türevi var ama hani gx var işin içerisinde. Tamam, böyle karıştıracak zaten. Bize diyor ki f'in türevinde iki budur, g iki budur, g'nin türevinde iki nedir diyor. Yani Türkçesi sen burada bir türev alıyorsun. Orada aldığın türev nedir senin? Çarpım türevidir. Şimdi f'in türevinde x ne oluyor o zaman? Birincinin türevi iki x, yani şuranın türevi iki x çarpı gx artı x kare artı bir çarpı g'nin türevinde x yapıyor. Anlaştık. Şimdi bizden f'in türevinde ikiyi verdiğine göre f'in türevini ikiyi yazalım. O zaman dört çarpı g iki artı beş tane g'nin türevinde iki. G'nin türevinde iki soru işaretiymiş. Burası eksi ikiymiş. Burası da on ikiymiş. O zaman burası kaç yaptı? Eksi sekiz yaptı. Eksi sekiz buraya giderse yirmi yapar. O zaman burası kaç geldi? yirmi mi geldi? O zaman buradan g'nin türevinde iki için ne diyebiliriz arkadaşlar? dört diyebiliriz. Bilginiz olsun. Bu da on dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik yirmiye. Burada bir bölüm türevi var dikkatli olursanız. Nasıl yapıyorduk? Çarpım türevi gibi yapıyorduk. Yalnız aradaki işaret eksi oluyordu. Paydadaki ifadenin de karesini alıyorduk. Şimdi f'in türevini alırken o zaman biz şöyle yapıyoruz. X kare eksi üç x'in türevini alıyorum. Yani ne oldu? iki x artı üç çarpı alttaki aynen kalıyor. Eksi x kare artı üç x çarpı alttakinin türevi bölü alttakinin nesi yaptı? Karesi yaptı. Anlaştık. Şimdi burada da herhangi bir ifade yazmamızı istemiş mi? İstememiş. Düzenlememize gerek var mı? Şahsen ben bu kadar yeter diyorum. Burayı düzenlesen nereye varacağız? Hani neyi özelliğini geliştireceğiz? Hangi kazanımımızla kendimizi geliştireceğiz? Bence bu kadar yeter. Türevde orayla uğraşmayalım en azından, tamam mı? Ha sorarsa okey. Şimdi o zaman biz bunun türevini alalım. Şimdi bunun türevini nasıl alalım? Yine aynı mantıkla alalım. O zaman üstün türevi beş, değil mi? Bunun türevi beş çarpı alttaki eksi beş x eksi iki çarpı üç x artı dördün türevi ne yapar? üç x'in türevi üçtür. Geçen dersimizde ne demiştik? Doğrusal fonksiyonların türevi eğimlerine eşittir. O zaman bunun eğimi direkt beştir. Mesela bunun eğimi de direkt üçtür. O zaman bunun türevi de ne yaptı? üç x artı dördün pardon karesi yaptı alt taraf. Şimdi burayı düzenlerseniz on beş x, on beş x, şimdi bir düzenleyeyim bir görün bir. on beş x artı yirmi eksi on beş x eksi altı artı altı bölü üç x artı dördün karesi. En son tahlilde bunlar gidiyor. Değil mi? O zaman yirmi altı bölü üç x artı dördün karesi yaptı diyebiliriz f'in türevinde x için. Burası f'in türevinde x. Tamam. Bak şimdi şöyle bir çizgi çekeyim ben size. Hani şu ifadeyi biz nereden tanıyoruz? Hani tersini alabildiğimiz fonksiyon şeklinde tanıyoruz aslında. Mesela ben size şunun pratiğini öğreteyim. Ax artı b bölü cx artı d şeklinde bir fonksiyon verdiyse bunun türevi çat diye gelebilir aslında. Şöyle bir çarpı yapıyorsunuz. A D eksi B C bölü cx artı d'nin karesi.
Pratikten böyle bir türev alma kuralımız var arkadaşlar. Yani ben bunun türevini alırken bakın bir daha hızlı yapalım isterseniz şimdi. Bununla bunu çarptım yirmi. Bununla bunu çarptım eksi altı ama onu çıkarıyorum. Artı altı bölü alttakinin karesi yapıyorum. Ve böylece gördüğünüz gibi aynı cevabı bulmuş oluyoruz. Böyle hızlıdan ne yapabilirsiniz söyleyebilirsiniz. Aha bir tane daha var altta. Bak mesela bunun türevini alırken hemen beraber yapalım isterseniz. Şurası kaç yaptı? Eksi iki, eksi on beş bölü beş x eksi birin karesi yapar. Yani bizim ifademiz eksi on yedi bölü beş x eksi birin karesidir. Lazım olur mu? İşlem hatası yapmaktan iyidir arkadaşlar. Bolca türev alma kuralı, bolca türev sorusu çözünce sizin de zaten atıyorum on beş gün sonra, yirmi gün sonra sen de bir şekilde buraya geleceksin. Buralara geleceksin. Yani türev konusu bittiğinde birkaç tane kitaptan soru çözdüğünde artık ya da geometrik yorumda bunlarla mutlaka karşılaşacaksın. İşte o zaman da sen diyeceksin ya ay tamam işte ya böyle hızlı oluyor. İşlem hatası yapmayalım. Tamam, buralarla uğraşmayız yani en azından. Çünkü uğraşacağımız daha farklı şeyler olacak. Zaman kaybedeceğimiz yerler olacak. Burada kaybetmeyelim. Şimdi geldik yirmi üçe. Yine bir bölüm türevi var. Şimdi o zaman bunun türevi ne yaptı? iki x artı dört çarpı alt taraftakinin aynısı artı değil eksi, aman aman gözünü seveyim. X kare artı dört x çarpı g'nin türevinde x. Yukarıda öyle bir hata yapmış mıyım ya? Ha? Bakmak isterim şu an. Neyse şunu bitirelim be. F'in türevinde x. F'in türevinde x dediğinde g bir ve g'nin türevinde birler belliymiş. O zaman x'e de bir yazalım. Zaten f'in türevinde biri istiyor. O zaman altı çarpı g bir eksi bir verdim beş tane. Değil mi? bir verdim buralara. beş tane g'nin türevinde bir bölü g kare bir. Bunlar da kaçmış? Eksi ikiymiş. Burasına eksi iki yazarsak eksi on iki. Buraya eksi iki yazarsak artı on. Eksi iki yazarsak kare aldık. dört geldi. O zaman eksi bir bölü ikidir. Bizim sorumuzun cevabı arkadaşlar. Yani G'nin F'in türevi de bir kaçmış? Eksi bir bölü ikiymiş. Çok merak ettim ya. Şurada bir hata yapmadık değil mi? Şurada eksi yapmadık. Tamam, okey. Yapacak bir şey yok. Bununla işlem hatası yapabilme şansımız var yani. Biz de insanız yani. Peki bakalım. Geldik bileşke fonksiyon türevi ve zincir kuralına. Yani aslında zincir kuralı dediğimiz şey birden ikiden fazla bileşke varsa işi iç içe, o zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Zincir kuralını kullanıyoruz. Şimdi bu aslında bundan bahsetmiştik. Bu nasıldı? F'in içinde gx vardı değil mi? Biz bunu böyle yapıyorduk. Nasıldı? İçinin türevi çarpı fonksiyon türevinde gx. Bunu niye bir daha yazdın hocam? Çünkü hani sorularda f ve g'yi ayrı verdiği de oluyor. O zaman biz ne yapalım? Yine buna uyalım. Aslında bileşke fonksiyon türevini anlattık biz ama bilginiz olsun yine de bunu böyle yapabiliriz. Şimdi mesela böyle verdi. Şimdi bunun türevini istedi. Öncelikli olarak biz ya bileşke alıp ondan sonra hareket edeceğiz. Ya da biz önce şey diyeceğiz ki ya gofx'in türevi neydi? Oradan adım atacağız. Şimdi bunun türevi o zaman içinin türevi çarpı g'nin türevinde fx'tir.
O zaman f'in türevi, şimdi ne yapacağız? F'in türevini alacağız. Yani üç gelecek. Çarpı. Şimdi bunun türevini alıyorsun. Ne yapıyor g'nin türevi? iki x artı bir mi yapıyor? iki x artı bir yapıyor. Sonra da gidiyorsun, ne yapıyorsun? X yerine kaç yazıyorsun? Fx yazıyorsun değil mi? O zaman biz ne yapıyoruz? G'nin türevinde üç x artı iki yazdığımızda ki karşılığını buluyoruz. Yani biz buraya üç x artı iki, buraya da üç x artı iki yazacağız. O zaman orası ne yaptı? Arkadaşlar altı x artı dört artı birden altı x artı beş yaptı. Yani ne yaptı? on sekiz x artı on beş. X yerine de bir verdiğim zaman otuz üç geldi diyebiliriz. Şimdi böyle kural kaideli çözdüm. Ama hani şimdi G bileşke f'in türevinde x dediğiniz zaman neydi? F'in türevinde x, yani için türevi çarpı g'nin türevinde f bir'de f x'ti. Peki buraya bir yazmamızı istiyor. Yani hiç matematiksel işlem yapmadan direkt sonuca gitmek istesek o zaman x yerine bir yazacağız. Buralara bir yazdım. O zaman f'in türevinde bir nedir? üçtür. f bir nedir? beştir. G'nin türevine beş yazıyoruz arkadaşlar. Buraya beş yazarsak kaç geldi orası? on bir geldi. O zaman bizim cevabımız da ne olur arkadaşlar? otuz üç olur diyebiliriz. Bu da bileşke fonksiyonundaki bir soruydu arkadaşlar. Şimdi geldik yirmi beşe. Bakın yine benzeri bir şey. Gof ne istiyor? Gof x'in türevini istiyor. O zaman biz bunun türevini alırken ne diyorduk? İçinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. Ve sizden ne istiyor? X'e bir yazmanızı istiyor. Buralara bir yazalım o zaman. Buralara bir yazalım. Şimdi o zaman f'in türevinde bir. Şimdi burada bir türev alalım. Onu şurada yapalım isterseniz. Bunun türevini alırken içi dolu bunu. Nasıl yapıyorduk? İçinin türevi bir çarpı f'in türevi. Çünkü için türevi bir. F'in türevinde x eksi bir eşittir. X karenin türevi iki x. Doğru mu? Şimdi türevinde bir olmasını istiyorsak x'e iki verelim. O zaman f'in türevinde bir ne geldi? dört geldi. O zaman buraya kaç yazalım? dört. Çarpı f bir ne? O zaman f bir bulmak için x'e iki verelim. O zaman f bir dört geldi. Bize neyi soruyor? G'nin türevinde dördü soruyor. Şimdi geldik şuraya. Şimdi burada da türev alalım. Yine içi dolu. İçi dolu olduğu zaman ne yapıyorduk? İçinin türevi çarpı g'nin türevinde iki x eşittir üç x kare. Ve bizden ne istiyordu arkadaşlar? G'nin türevinde dört. O zaman x'e iki verelim. iki tane g'nin türevinde dört eşittir iki, dört, on iki. O zaman g'nin türevinde dört ne yaptı? altı mı yaptı? O zaman buraya da kaç yazalım? altı yazalım. O zaman bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? yirmi dört gelir diyebiliriz. Tane tane işlem hatası yapmamak için işlem yapacaksınız. Türev alma kuralları böyle incik incik, incik incik, küçük küçük detaylar barındırıyor. Bilginiz olsun. yirmi altı ve yirmi yedi son iki sorumuzdayız. Ve böylece türev alma kurallarını tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi dy bölü dx demiş. Yalnız bizim y'miz t'ye bağlı.
Siz öyle y'nin x'e bağlı türevini alamazsınız. T'niz m'ye bağlı, m'niz de x'e bağlı. Şimdi o zaman ya siz burada m gördüğünüz yere x yazacak, daha sonra t gördüğünüz yere de o x, x'li ifadeyi yazıp türev alacaksınız. Ya da şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Bakın dy bölü dx aslında bizim için şöyledir. Ben y'nin t'ye bağlı türevini alsam, t'nin de m'ye bağlı türevini alsam ve m'nin de x'e bağlı türevini alsam ve bunları çarpsam, yani duruma göre değişir tabi oradaki yapacağınız hareket, bölme de yapabilirsiniz istediğiniz işleme ulaşmak için. Bunlar sadeleştiğinde sizin elinizde ne kalacak? Dy bölü dx kalacak. O zaman size dy bölü dx sorduğunda o zaman bu dediklerini uygulayalım. Şimdi y'nin t'ye bağlı türevini alalım. Yani iki t artı bir gelsin. Çarpı, çünkü biz kime göre türev alıyoruz? Bakın şuradaki ifade değişken t. T'ye bağlı türevini alacağım. Şimdi ikincide ne diyoruz? T'nin m'ye bağlı türevi. Yani bunun m'ye bağlı türevi ne yaptı orası? dört m. Çarpı burada da ne diyoruz? M'nin x'e bağlı türevi yani bir. İşte bu ifadede siz x yerine bir yazacaksınız. E burada x yok hocam. İşte onu da buradaki yerlerine yazarak m'yi ve t'yi bulacağız. Şimdi bakalım x'e bir verirsek m kaç yapar? iki. M'ye iki verirsek dört, sekiz, dokuz. T'de dokuz geldi. O zaman t yerine dokuz, m yerine de iki yazıyormuşuz. Bizden istediği şey nedir? on sekiz, on dokuz çarpı sekiz. Oldu. O zaman seksen, yetmiş iki, yüz elli ikidir bizim sorumuzun cevabı da yirmi altıncı sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi türev alma kurallarında ben binlerce soru çözebilirim. Ama önemli olan şey kısa ve öz bir şekilde temel teknik bilgileri anlattıktan sonra geri kalan topu öğrenciye atmaktır. Yani aslında hani bu şey değildir. Az anlatayım geri kalanı sen yap hani anlamında değil ama hani asıl bizim amacımız öğretmen olarak bizim amacımız kendimizi vasıfsız hale getirmektir. Biz size tekniği taktiği anlatırız, sonra sizin top oynamanızı isteriz. Yani biz sizin yerinize top oynayamayız. Bu işin en sonunda özünü sen çözeceksin. Yapamadığın yerlerde de mutlaka işte bak bu soru çözümlü kitaplar var. Çözen hocalar var. Bir Soner Hoca var çözüyor falan. Oradan da faydalanabilirsin. Tamam mı? Yani size teknikleri, taktikleri öğrettikten sonra topu size atıyoruz. Çünkü ben kendimi ne kadar vasıfsızlaştırırsam size karşı o kadar işimi doğru yapmışım demektir. Yoksa bütün şeyleri, bütün her şeyi ben anlatırsam bu iş böyle doğru yürümez açıkçası. Benim öğretmenlik felsefem bu. Yani doğrusu da bu açıkçası. Bilginiz olsun. Geldik dersimizin ve türev alma kurallarında son sorusuna. Şimdi burada da yine aynı mantıkla y'nin u'ya bağlı, u'nun t'ye bağlı, t'nin de x'e bağlı nelerini vermiş arkadaşlar? İfadelerini vermiş. Dy bölü dx istemiş. O zaman dy bölü dx'i bulmak için mesela benim elimdeki bilgiye göre ben y'nin u'ya bağlı türevini alır. U'nun t'ye bağlı türevini alır. Ve t'nin de x'e bağlı türevini alırsam Ve bunları çarparsam şunlar çaprazdan birbirini götürür. Elimde benim dy bölü dx kalır ki o da benim istediğimdir. O zaman y'nin u'ya bağlı türevi iki u eksi iki. U'nun t'ye bağlı türevi iki t. T'nin de x'e bağlı türevi iki. Değil mi? Sırayla buradan türevleri çektim. Şimdi x yerine bir yaz diyor. Tamam. X'e bir yazalım. T'yi bulalım. O onu güzel salladım. X'e bir verelim. T'yi bulalım. iki eksi üçten eksi bir. T'ye eksi bir verelim. U'yu bulalım. Şimdi gelip yerine yazalım. U'ya ne yazıyoruz? iki. T'ye ne yazıyoruz? Eksi bir. Burası ne oldu? iki, dört, iki çıkardım. iki. Burası ne yaptı? Eksi iki. Burası ne yaptı? iki. O zaman bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? Eksi sekiz gelir diyebiliriz. Bu da yirmi yedinci sorumuzun ve bakayım şöyle bir unutmuş olabilirim. Dersimizde son sorusunun çözümüydü. Ve böylece türev alma kurallarını ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde türev süreklilik ilişkisinden bahsedeceğim. Ve mutlak değer fonksiyonlarının türevlerinden bahsedeceğim. Çok güzel, keyifli ve öğrenilisi, kazanımı bol olan bir ders. Bilginiz olsun. Orada e, öncülü soru çok geliyor. Orası bizim biraz böyle muhakeme gücümüzü sorgulayan bir yer. Buraya kadar olan kısımlar biraz işlemli. Sadece teknik taktik bileceksin. Sonra bu işi kendin çevireceksin. Ama orada gerçekten ben orada biraz sazı ele alacağım. Bilginiz olsun. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.